Edinilen bilgiye göre Naim E idaresindeki otuz yedi K A iki yüz üç plakalı kamyon ile Mustafa K yönetimindeki otuz yedi A D Z sıfır doksan yedi plakalı kamyon keskin ve dar virajda kafa kafaya çarpıştı. Kazada araçta sıkışan sürücü Mustafa K ile eşi Hamide K yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi.
O akmış herhalde. Mustafa'yı götür gel abi daman istersen. Aramadım. Mustafa'ya telefon etti. Gelsin oraya.
İyi bir şey. İvekon arı kamyonu kafa kafaya çarpışması iki yaralı trafik kazası meydana.
Baksana depo dumanlı koltuk.
Kemal Mirzaoğlu.
İtfaiye ekiplerince araçtan çıkarılan yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
He, o zaman onu bu bize ya. Uzun boylu değil mi? İkisi mi diktiler? Anasının ikisi mi?
Aldı alan motor götürüyor.
Değil, dur bari. Demek ki vallahi.